Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir G T A San Andreas Mobile bölümü ile karşınızdayım. Ben Ata. G T A San Andreas Mobile ile ana hikayeden kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. En sonki G T A San Andreas Mobile bölümünde sevgili arkadaşlar Mad Dog'un malikanesinde e, Tenpenny'nin e, yargısında ne olacağını öğrenmeyi beklerken işte biri diyordu yirmi yıl yatar. Bir diyor ki işte polis olduğu için en az beş yıl yatar vesaire falan diye. Sonra Tenpenny'ye aniden beraat kararı geldi. Herkes bir şok oldu. What the fuck falan dediler. Ondan sonra şu an sokağı görüyorsunuz zaten. Şehir bu halde. Yani c- çok acayip isyanlar çıktı. Nedeni belirsiz şekilde neden salındı kimse bilmiyor. Ama şu anda gördüğünüz gibi Los Santos şehri kendini tamamen kaosa bırakmış durumda diyerekten daha fazla G T A San Andreas Mobile videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de abone olup bildirim açmayı unutmayın diyerekten ardından bir de video gereksiz fazla kısa sürdüğünden dolayı İşte sonra görevden çıktık, yani malikaneden çıktık, buraya zar zor da olsa gelmeyi başardık falan. Ondan sonra video kısa sürdü diye de ekstradan bu bölgeye aldım arkadaşlar. Burada bir koridor oluşturmak istedim. Zaten bu görevden sonra final görevini oynayabilmek için ekstradan çete bölgesine ihtiyacınız olacağından dolayı dedim ekstra bir bölge alayım hani. Daha az uğraşırız vesaire. Evet, mekanı tamamen kilitleyin. Kimse mahalleden çıkmayacak, tamam mı? Kimse. Hadi sonra görüşürüz. Ne haber? Neredeyse sokağı kontrol altına aldık. C J bu çok ciddi bir şey ya. Aha. Evet yani bu aile için hepimiz fazla uğraşıyoruz. Ne? Sen kendin için, ailen için değil. Kendini kandırma. Ya ne zaman beni rahat bırakacaksın? Ya ne zaman adam gibi davranmayı kesersen. Yani yaptıklarını unutamam. Yani kendinin ayakkabı ihtiyacı olduğunda ben gidip çalıştım. Annenin operasyona ihtiyacı olduğunda operasyon gerekti, hep yanındaydım. Sen Liberty'ye gitmiştin, o kadar şey yaptım ben. beş yıl Allah aşkına. Bırak ya. Ya ama bu adil değil. Kal. Yardımına ihtiyacım var. Ama şu anda yani çok meşgulüm, aile işleri. Ama ben size yardım ettim. Şimdi sizin bana yardım etmeniz gerekiyor. Yani benim mahallem de sıçıp battı. Biz de kendimizi kontrol altına almaya çalışıyoruz. E neye ihtiyacınız var? Çeteyi e, tekrar toplaman gerekiyor. Birkaç tane tanıdığım adam var. Ekstra silah gücü ihtiyacımız olacak. Biliyorum ama şu anda kendi şeyimle uğraşmam gerekiyor. Kardeşime, abime bir söz verdim. Biz kardeşlerin en büyük görevi borçlarını ödemek. Yani gereken yardımı yapmak. Yes. Varrio kardeşler geri dönüyor. E plan ne? Tamam, Unity Station'da adamlarla tanışacağız, buluşacağız. E o zaman e, üç kişi olacağız falan diyorlar. Toplam üç kişi izledi. E, o kadarcık mı? O zaman C J diyor ki biraz bizim çeteden adam falan alalım dedi. Şimdi adam toplayacağız inşallah. Tamam, birini aldık.
Seni de alalım. Seni seni. Şu. Çünkü elinde Desert Eagle var. İşe yarar. Evet, gayet de güçlü bir silah kuvvetimiz olduğunu düşünüyorum. Binin. Hadi abicim hadi. Evet abi, sokakta iyicene boka batmış durumda. Kendimize dikkat etsek iyi olacak. Ya Tenpenny bu olayı gerçekten şehri tamamen yok etmiş durumda şu anda ya. Abi bakar mısınız şuraya ya? Araçlar yanıyor. Millet birbirine sıkıyor falan. Birbirlerini kovalıyorlar. Hırsızlık yapıyorlar falan. Bu arada hazır buradayken sana bir şey sormak istiyorum. Ee, bu kişisel bir şey. Ee, biz kardeşiz senle ben. Biliyorsun, hadi söyle. Her şeyi sorabilirsin. E, geliyor. Kendine bir soru sormak istiyorum. Hayır hayır. Soru. He, pub'tan falan bahsediyorum. Yo, benim için sıkıntı yok. İstediğinizi yapabilirsiniz. Yani o kadar şey yaptık sonuçta. Aslında problem Sweet. Hani onda konuşabilir misin? Tabii ki Sezar, konuşurum onunla. Teşekkürler C J. Benim için çok şey ifade ediyor. Yani bank bank yapmaya okey C J zaten. Hani o kadar beraber olduk vesaire. Onun dışında oha, bu arada az kalsa adamı ezecektim, görev fail olacak. Neyse. Sweet'e de sorabilir misin diyor. Hani beraberiz vesaire falan. O Vagoslarım var ya, ümüğünü sıkacağım falan diyor. E bu kim? Falan diye soruyorlar. Sezar ve sen de C J olmalısın. Evet, Sezar'a bak abi. Neyse. Sezar e, cool olduğunu söylüyor. O zaman biz de iyiyiz. Allah Allah. Kafanıza bir tane sıkarım görürsünüz ha. E, buradaki mahalleden dolaşıp bizim tarafa geçeceğiz diyor. Oha, burada çok fazla Vagos var bu arada. Hasta la muerte. Sen kimsin ya? Önemli bir adam herhalde. Neyse, selamun aleyküm, çatışma başlasın. Alıyorum elime shotgun'ı. Shotgun'la başlayalım abi, daha iyi olur. Lan lan lan. Sık. G T A Liberty Stories kontrollerine öyle bir şey oldum ki. Sıkamıyorum. Neyse abi, ben shotgun'la oynayacağım biraz. Eğlenceli olur. Gelin lan buraya. Tık tık tık. Keşke biraz daha güçlü olsa silahım. İsabetim yok çünkü. Tık. Tamamdır, oldu şimdi. İşte şimdi bir şeye benzedi. Beraber kalın. Kalırız, sıkıntı yok. Bir de benim adamlar bir işe yarasa çok güzel olacak da bak. Bir tanesi yanımda geziyor. Hiçbir şey yapmıyor. Bir tanesi de haritanın dışında neredeyse. Çıldırırsın ya. Kimse hiçbir şey yapmıyor bu arada. Yani gerçekten bro, yani akıl sağlığını kaybetti ya. İki adam alalım dedik, pişman olduk ya. Neyse, alıyorum elime M dördü ya. Hiç uğraşamayacağım sizle. Gidin lan buradan.
Aa, grafiti yaptım ya bu arada. Aga be. Oyunun en başında daha. Daha en başlarında. Adama katanayla adam kesmeye çalışıyor. Ki başarılı da oluyordu yani. Çünkü adama vuran yok. Herkes bana saldırıyor. Ana karakter olduğum için var ya, üstüme çok fazla yükleniliyor. Haksızlık. Kesinlikle haksızlık. Tık tık tık. Bu arada canımı falan fullesem hiç fena olmaz. Rahat rahat adamı öldürmek istiyorsam en azından shotgun'la. Bu arada hepsi bu kadarmış. Tamam o zaman ara caddeye çıkalım. Şuradan mermileri falan da toplayayım. Takıntı. Küçüklükten gelen alışkanlıklar. Families. Aile her şeydir evlat. Bu birazcık basitti. İşte burada işler çığırından çıkmaya başlayacak. Daha da sertleşecek diyor. Yani ro- roketimiz var. Her şekilde iş yapar. Etrafına bak C J. Bütün şehir kaos altında falan derken çatışma başlasın. Biraz da şey kullanayım ya. Oo, Desert Eagle falan da var. Sen nereye gidiyorsun ya katanalı? Ha. E hak ettin abi. Hak ettin bu arada. Hak etti abi bu arada. Kesinlikle hak etti. Niye ölüyorsun abi? Ne yapıyorsun yani? Amaç ne? Neyse, Azer yaralı. Geçmiş olsun Azer. Baya kötü Sezar. Daha fazla Vagos geliyor. Duvarlardan geliyorlar. Manyak mısınız oğlum siz? Niye duvardan geliyorsunuz? Bu arada canım azaldı. Riske atmayacağım. Bu arada bizim Grob'lu da iş yapıyor ha ufak ufak. Arada böyle bir iki tane vuruyor. Bir tane vurdu mu tek atıyor zaten. Yani Desert Eagle sonuçta. Bu arada arkaya geleceğim. Ya bir iki tane vurdun arada tamam da yani. Oha bu arada o nasıl roket? O nasıl bir roket? Gözlerim kanadı, o nasıl roket? Bu arada roket atarlı adam düştü. Bu bayağı kötü oldu. Aha. Sezar'ın evinin üstünde roket atarla Vagos var. Aztekasları yakın. Oha bu arada. Oha öldüm. Adamın ne yaptığını gördünüz mü? Polis aracına vurdu ve ben tek yedim. Vay anasını, ölmeyi beklemiyordum. Nereden devam ediyor? Oo, görevin en başından. Oo hocam. Ben o zaman videoyu burada durduruyorum. Kaldığımız yerden tam gaz devam edeceğiz. Böyle ölmeyi beklemiyordum. Evet arkadaşlar, videomuza tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oha bu arada gerçekten isabetli vuruyor bu arada. Lan öleceğim. Oh.
Ben burada nasıl öldüm hala inanamıyorum bu arada. Adam bir arabayı vurdu, tak patladık direkt ya. Heyze direkt has- hastaneye götürmemiz gerekiyor. Ben götürürüm derken sen yeterince yapman gereken fazlasını yaptın. Sen en iyisi sokağına dön falan dedi. Tamam sonra görüşürüz falan diyorlar. İyi şanslar diyor bir de Sezar. Eyvallah eyvallah. Bir de roket atarlı bir adam vardı abi. O ne oldu? O da yaralanmıştı. Kimse onu umursamadı. Mükemmel gerçekten. Ee, ben kaçayım en iyisi. Bir daha arabalar yüzünden patlamadan kaçayım en iyisi. Ben bir sokağa döneyim. Ulan milyoneriz. Kullandığımız bisiklete bak ya. Allah'ım çıldırırsın. <laughs> Neyse yapacak bir şey yok. Hızlı bir şekilde sokağa dönerim de. Sweet'ten telefon falan gelecek daha zaten. Telefon görüşmesinden sonra da videoyu, yani bu bölümü bitiririz. Sevgili arkadaşlar bu arada final gelmeden önce ekstradan bir çete savaşı videosu da olacak. Malum yani gene geçirmemiz gereken birkaç tane bölge var. Hani video dışında yapacağımı bir tane ekstra video olsun da San Andreas severler için ekstra güzel olur. Hem, hem ben de çok seviyorum zaten çete savaşı yapmayı. O yüzden haberiniz olsun şimdiden. Yani gelecek pazar G T A San Andreas'ın finalini gerçekleştiriyor olacağız arkadaşlar. Haberiniz olsun şimdiden. Evet, telefon çaldı.
What up, bruh?
C J ben düşünüyorum. Yani şehir büyük ama o kadar da büyük değil. Yani bazı aptallar Smoke'un nerede olduğunu biliyor. Ama hani Grove Street henüz sokaklara hükmetmediğinden dolayı yani yapmamız gereken şeyi söylüyor şu anda Sweet. Hani bölge falan ele gelir, ele geçir.
Much love.
Yani Groves, Grove ailesinin gücünü gösterdi. Yoksa Ballas Vagoslar falan para verdiklerinden dolayı başkalarına söylemiyorlar falan diyor. Evet, şu anda gördüğünüz gibi daha fazla çete bölgesi alman gerekiyor diyor. Yoksa gördüğünüz gibi final görevine giremiyoruz arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde oyunu kaydetmeye gidelim. Ondan sonra bu bölümü yavaştan artık sonlandıralım. Bölüm bayağı bir aksiyon oldu yine. Epey bir aksiyon çatışma oldu. Yeterli olduğunu düşünüyorum. Şu anda sekiz tane bölgemiz var. En, e, en az böyle on altı on yedi tane falan olması gerekiyor. yüzde otuz üçün yüzde otuz beşini kontrol etmemiz gerekiyor. Eğer, e, sokaklara kendimizi kanıtlamak istiyor ve Smoke'un nerede olduğunu öğrenmek istiyorsak diyerekten oyunu hızlı bir şekilde kaydedeyim ben. Ardından bir yandan da kapanışı yapayım diyerekten. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim sevgili arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız eğer destek amaçlı bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza oynat sitesinden başka ülkelerimizden ve çeklerimizden haberdar olabilirsiniz. Şu anda oyunun yüzde doksan yedi nokta seksen altısını bitirmiş durumdayız. Son açık dünyaları bitireceğim. İki tane açık dünya görevi var sanırım. Onun dışında başka görev kalmadı diye umut ediyorum diyerekten bir sonraki videoya, bir sonraki bölüme kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.